Tekrardan merhaba. Ben Ekin Naz Demirok, İstanbul Drama Sanat Akademisi'nde temel oyunculuk ve ileri oyunculuk atölyelerini tamamladım. Geçtiğimiz aylarda Ayla Hoca ve sevgili eğitmenlerim sayesinde dünyanın en iyi 3. drama programına sahip olan NYU Tisch School of the Arts Konservatuvarı'na kabul oldum. Tekrar çok teşekkür ediyorum Ayla Hoca ve bütün eğitmenlerimize.
Merhabalar, ben de Baran Kıran. Ben de İstanbul Drama Sanat Akademisi'nde temel ve ileri oyunculuk eğitimlerini tamamladım. Şimdi ise çeşitli televizyon projelerinde faal olarak görev alıyorum ve almaya da devam edeceğim. Tabii ki Ayla Hocam sayesinde ve değerli öğretmenlerim sayesinde. Şimdi programımızın bu bölümünde İstanbul Drama Sanat Akademisi yaratıcı drama ve oyunculukla ilgili öğrencilerimizin küçük videolarıyla birlikte bir gösterisi olacak. Öncelikle Burçak Karaboğa Güney öğretmenimizi bir sahneye davet ediyorum ve öğrencilerini. Öğrenciler arasında Altuğ Çelik, Ersin Çapar, Tuğra Ayaz Gümüşhan, Ela İvgen, Kemalcan Nakipoğlu, Eren Çınar Sarıtoprak, Mehtap Çelik, Münire Hale Gümüşhan, Aynur İvgen. Çok özür diliyorum. Bu öğrencileri de sahneye alabilir miyim?
Şimdi hepimiz buradayken Teknosan'ın bir reklamı olacak. Eğitimli çocuk istiyorlar reklamda oynatmak için. İstemeyenler olursa reklam Teknosan olduğu için zararlı bir reklam değil insanlığa. Çünkü ben öyle bir şey olduğu zaman senaryoyu da alıp okuyorum. Çocuğa yararlı mı değil mi? Mesela ayrı olan anne babanın öyle bir senaryo gelince çocuğa oynatmıyoruz onu. Ya da kabulleniyorsa belki de iyi geliyor, o da iyi. <laughs> Hani o çocuğu öngörerek. Dolayısıyla onu anons etmek istedim. Yapımcılardan Tolga rejisör, benim eski bir öğrencim, rica etti. İstemeyen varsa söylersiniz, olur mu? Ama Teknosan olduğu için ben hayır demedim. Çünkü yararlı şeyler satıyor. Yararsız olan şeylere köprü kurmak istemiyoruz biz.
Merhaba, hoş geldiniz. En küçük drama öğrencilerimiz. Kendileri çok heyecanlılar. Bir alkış, moral alkışı alabilir miyiz? Şimdi gerçekten çok keyifliydi birlikte oyunlar oynamak, drama yapmak. Onların da böyle duyguları var benimle paylaşmak, burada paylaşmak istedikleri. Biraz bir ayağa kalkalım mı hep birlikte? Kalkalım. Gel sen. Oh! Biraz Alptuğ sonra konuşacak. Evet. Söyle bakalım, dramaya gelmek nasıldı? Hoşuna gidiyor muydu? Mutlu oldun mu? Neler hissediyorsun? Duygunu söyler misin?
Mutlu.
Mutluydun. Bravo, alkışlıyoruz. Sen söylemek ister misin?
Ben de mutluydum.
Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı oyun oynamayla ilgili? Neler yapıyorduk?
Söylemek istediğim başka bir şey yok.
Sen Ela, hangi duygu kutun açılıyordu? Söyle bakalım. Ha? Mutluluk mu? Heyecan mı?
Mutluluk.
Senin için?
Mutlu.
Evet. Çok severek ve her zaman koşa koşa geldiler. Alptuğ da öyle geldi. Bugün yanında biri var. Bir dakika, o konuşacak galiba. Bakabilir miyim? Bir kalk bakalım. Aman Allah'ım, bu kim? Merhaba. Şu elimizdeki. Aa. Kim?
Süper.
Peki o bir şey söylemek istiyor mu? Buraya gelmiş. Ha, heyecanlı mı?
Gidiyor.
Aa, öyle mi? İnanamıyorum. Mutlu mu? O da mutlu muymuş? Aman Allah'ım yarabbim, bakayım. Lütfen kötü olma. Bizimle birlikte mutlu ol, olur mu? Olur mu? Söyle sen de ona, olsun mu?
Olur.
Evet, şimdi alkışlıyoruz ve çok güzel birlikte Sevimli Kuşlar diye bir gösteri yaptık. Bakalım, izleyelim. Siz nasıl bulacaksınız? Bu sevimli kuşların bakalım başına neler gelecek. Hep birlikte izleyelim mi? Ha, izlesinler mi? Evet, hadi bakalım biz de bu tarafa doğru dönerek oturalım, olur mu? Evet, hadi gelin bakalım. İzliyoruz, bu tarafa doğru bakıyoruz. Bakalım neler yaptınız. Yaşasın. Açılmıyor dedi artık. Açılacak. Açıl susam açıl yapalım, belki açılır. Olur mu? 1, 2, 3. Açıl susam açıl. Aa, açıldı.
Zaten açılmış.
Ben görmemiştim.
Evet, zaten az önce açıldı.
Başlasın ama artık.
Pili bitmiş.
Pili mi bitti yoksa bunun?
Yoksa o kayboldu. Yoksa kafası emilmedi. Kafası mı var yoksa? Yoksa suya girdi başı mı?
Ne oldu? Suya girdi başı döndü galiba. Çıkmıyor bir türlü. Ah! Galiba çıkacak. Ortaya bir şey çıktı.
Galiba çünkü ağzını burnunu kapatmış kılıcı.
Aa!
Uykucu neredesin? Aa, uyuyor. Uykucu biliyor musun? Benim evdeki sebzelerim burada. Birlikte yiyelim mi? Ben de sana yardıma geleyim. Olur. Merhaba, yemek mi yediniz? Ben yemeği varım. Evet, istersen sen de bize yemeğe gidebilirsin. Benim işim var. İşimi halledip geleceğim. İkinizi de bekliyorum.
Cik cik.
Cik cik. Ne yapıyorsun? Kitap okuyorum. Sen ne yapıyorsun? Prensesin evine gidiyorum. Yemeğe davetliyim. Ben de gelebilir miyim? Evet. Hem de size kitaplar da getireyim. Prenses bu işe çok sevinecek. Görüşürüz. Harika. Ne güzel bir sürü yiyecek var.
Bu yiyeceklerle yemek harika olur. O harika tur. Çıkaramıyorum. Ne yapıyorsun? Bu turpu çıkaramıyorum. Ben de sana yardım edeyim mi? Evet. Ne yapıyorsun? Bunu çıkaramıyoruz. Ben yardım edebilirim size. Çünkü ben büyük kuşum. Peki, hadi birlikte deneyelim. Çok acıktım. Mis gibi yemek kokuları geliyor. Daha turbu çıkaramadık. Şimdi kaslarıma size yardım edebilir miyim? Evet. Haydi birlikte. Bu bir kişi olursa bu topu çıkarabiliriz. Ben çok kızıyorum. Kılıcımla yaparım. Kılıcımla savaş yaparım. Ben güçlü olduğum için yardım edebilirim. Edeyim mi? Çok seviniriz.
Haydi hep beraber yiyelim. Size kitaplar getirdim. Hiç yiyecek kalmadı mı? Sana da biraz ayırdık. Harika.
Çok tebrik ediyoruz. Çok güzeldi. Şimdi sertifikalarını vermek üzere. Ayla Hocam, siz de sahneye alabilir miyiz?
Hocam nasıl? Küçük dramacılarımız. <laughs> Çok yetenekliler değil mi?
Tebrik ediyorum. Sizi tebrik ediyorum.
Evet. Evet, şimdi Ayla Hocam.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyor muyuz?
Teşekkür ederim.
Evet, bravo.
Bir de bir şey daha isteyeceğim sizden. Gel bakayım mikrofonu hep beraber.
Alptuğ gel. Gel. Hep birlikte.
Anne babalarınıza teşekkür edin ki sizi bu okula getirdiler. Eğlence okuluna.
Evet. Teşekkür ederiz değil mi bir de? Anne babalar.
Gel.
Teşekkür ederiz.
Kime?
Babama.
Evet, her hafta getiriyordu.
Parayı veren oysa.
<laughs>
Anneye de götürüp götürüp. Hem babana.
Anne teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kime?
Harikasın.
Kime?
Anne ve babama.
Harikasın. Bravo.
Anne babasına.
Yaşasın bak. Yaşasın.
Yaşasın da hadi bakayım.
Enerjin yüksek. O küçük kalmak istiyormuş. Abisi falan var mı bunun?
Yok, tek.
Kardeşi tek mi? Var mı? Nerede?
Ha, yok, tek.
Aa, abisi falan olanlar hep böyle küçük kalmak istiyorlar. Büyümek istemiyorlar. Anladınız değil mi dertlerini? Evet. Ha, yaşa söyle.
Aa, büyük kuş o.
Söyle.
Annemle babam, anneyle anneanneme teşekkür ederim.
Bravo.
Yaşasın.
Bravo.
Anneanne nerede? Kalksın şöyle bir.
Evet.
Yaşasın anne.
Ay ne tatlı. Evet. Sen de.
Ben anneme babama teşekkür ederim.
Yaşasın. Söyledi. Evet.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu çünkü sizin aldığınız bir karar. Ancak 12 yaşından sonra savunma mekanizmaları geliştiği için çocukların onlara kendi kararları oluyor biraz. Onlara da size sübvansiyon verdiğiniz için onlara teşekkür ettiriyoruz. Evet, tebrik ederim sizi.
Evet, şimdi sertifikalarını vermek için siz mi?
Hepsini daha şöyle bir resim çekelim.
Alptu.
Bu çektiğimiz şeyleri bilhassa saklayın.
Alptu.
Çünkü şimdi yeni bir moda oldu. Evlenirken bile bir şöyle bir gösteriyorlar ya, ya da 25. yıl dönümünde evliliklerin. İnşallah uzun bir süre bu CD'leri hep birlikte kullanır, seyredersiniz.
Ersin.
Yaşasın.
Büyük kuş nerede? Büyük kuş. Büyük kuş. Büyük kuş.
Gel böyle duralım, bir fotoğraf çekelim.
Nerede burada?
Çekelim mi?
Nerede ya?
Evet, hadi fotoğraf nerede? Pozumu vermek istiyoruz. Gel bakayım Alptu. Hep birlikte. Gel bakalım sen de.
Ters tutma, öbür tarafı tut da okusun.
Buraya tut.
Okusun anne.
Yazan yeri göster.
Annen okusun, anneannen.
Şuraya.
Peki sen oku, sen oku.
Haydi bakalım. Şöyle yapın. Şöyle. Suratında kalmasın. Alptu yüzü gözüksün.
Çevir. Ha.
Evet, aferin.
Bak onun gibi yap, onun gibi yap bak.
Bravo Çınar. Ersin sen öyle tut. Ela gibi.
İsmi gözüksün.
Hadi bakalım.
Aferin.
Aa, evet.
Öyle aferin, ters olmasın.
Sen de Alptu. Aferin bana.
Aferin.
Harikasınız. Hadi bakalım.
Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam. Eksik olmayın.
Teşekkürler.